Diablo, Santi baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı? Yine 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 korsanı girdik, gemileri bindik, derelere gittik, hey! hey. Korsana karşı, kötülere karşı, dik durabildik, vay! Vay! Necati, Remzi, Canan ve Şakir, el ele verdik, hey! Hey! Dalgalı malgalı, köpekli balıklı, sularda yüzdük, vay, vay! Vay! Eyvah canavar, tahsin geliyor, altın topumuzu hırlar! kalkanı düşsün Ultra mega bombastik düzemiz var Zaferle çıktık Bermuda'dan Kuru kafaların adasından canavar canavar geliyor gel abi gel topla da gel her yeri yıkıyor eziyor geçiyor dur abi dur orada bir dur can can canavar canavar geliyor gel abi gel topla da gel her yeri yıkıyor eziyor geçiyor dur abi dur orada bir dur eğlence var macera var her şey var ama nakarat yok nakarat yok yine nakarat yok nakarat yok yine nakarat yok nakarat yok ama canavar var nakarat yok ama canavar var nakarat yok ama canavar var yine nakarat yok ama canavar var mü mü Müzeyyen kalırsan orada bir dursan karşında Şakir Kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla Necati abi korsana karşı en önde kim var hoplaya zıplaya bravo Remzi Halledi, verdi her şeyi birden aklını kullana kullanacağına Eyvah canavar tahsin geliyor aldım topumuzu kırlar Kalkanı düşsün ultra mega bombastik düzenimiz var Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından Kırılımız Şakir artık efsanelerin kitabı var geliyor gel abi gel topla da gel her yeri yıkıyor esiyor geçiyor dur abi dur orada bir dur can can cana var var geliyor gel abi gel topla da gel her yeri yıkıyor esiyor geçiyor dur abi dur orada bir dur